Şimdi Brawl Stars'ta kapak atacağız. Brawl Stars. Şimdi maça giriyorum. Maça giriyorum. Maça giriyorum. Giriyorum. Geldik buradaki maça.
I'm a coming, I'm a coming.
Şimdi gelelim buraya. Şöyle numarayı. Oğlum bak. Bir tane bastır ölmezsin değil mi? O kadar salak değilsin değil mi?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Değil mi? Değil mi? No. Ama bir tane beni ölecek kadar mal olabilirsin. Ve vursan oğlum bir tane. Ya oğlum ben oradan ulti atsaydım. Biraz düzgün oynar mısın şu oyunu lütfen? Rica ediyorum şu oyunu biraz düzgün oynar mısın? Kutuları adama niye kırıyorsun gerizekalı? Uzaktan kırarsan kutular adamın olacak. Neden bu kadar salak oynuyor bu adamlar ya? Oğlum ben kaç kupayım bir de? Evet. Evet. Aa, ne oldu? İyi. Dislike. Dislike. Jump, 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 jump. Bir kostüm. Bu ne? Çağırdım bir adamı. 15.000 olacaktı, ona yardım edeyim biraz. Arkadaşlar benim oyun biraz kasıyor da o yüzden böyle. Ne oluyor oğlum? Oğlum çıksana.
Don't blame me.
Oğlum ben maça girmedim ki. Ama bak çok ayıp. Çok ayıp.
No rest for the wicked.
Oğlum çıksana ne oldu? Wow.
Oğlum adam 15.000 olmadan çıktı la. Ben buraya gelirsem kork yaparsın. Beni öldürme. Ya öldüremiyor. Ah! Ya ona ölmezdim la ben. Oğlum 5. oldum, 6 eksiydim. Oğlum çok lan. Çok eksiydim. Oğlum çok eksiydim ya. Abi çok acayip. Acayip. Çok acayip. Acayip. Bu video 10 dakika sürecektir. Arkadaşlar bu video 10 dakika sürecektir. Oy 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 öleceğim. Yuvalasını alayım. Gel lan buraya. Böyle öldürürler işte adamı. Kanadından Mike. Oğlum bu niye böyle oluyor ya? Onu öldürüversen ayı. Itachiya. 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 Garması kaliya. Ay şuraya olur sana burcu. Olmaz mı? Kula bende de yok. Donaşıyor, kardeşim şey yok. Oh, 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 oh. Ultimi boşa götürdüm hala. Ha ha ha. Lan. Oğlum bir git la. Git la. Öldürecek bir de bizi. Var ya bu Mortis'i ben alırım. Ben bu Mortis'i alırım. Tamam mı lan? Ben bu Mortis'i her türlü alırım. Her türlü. Adam 9 enerji oldu. Burada yürüyordu. Oğlum adam 9 enerji oldu ya. Şimdi buna takıldık bu bizi öldürür diye. Ya oğlum gelsen ne olacak sanki? Atladığı yere bak adamın. Kaç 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 kaç
No rest for the wicked.
Arkadaşlar son 3 kupa yani.
No rest for the wicked.
Lan oğlum bunu almak çok mu zor?
Oh, Gale, you silly sausage.
Sanki dalmaya çok meraklısın ya. Oyun nedir biliyor musun? Oyun yavaşça oynanan salakların kurduğu bir şey değil. Telefonu dahil.
Oh, that's smart.
Bana niye vuruyorsun? Gerizekalı, ben ne yaptım sana? Ben ona bir şey yapmadım abi. İlk o vurdu bana. Ölüyorum abi ben. Ben ölürsem benim arkadaş da ölür. Gerizekalı, bir tane mermi atacaksın. Yapacağın şey bir tane mermi atmak. Gerizekalı.
Oh, Gale, you silly sausage.
Aa!
Darn.
Oğlum ortaya sıkıştım. Ne yapabilirim ya? İkinci olmaya çalışacağım. Sadece çalıda pusacağım. Bu kupalarda kupa kasmak çok zor ya. O sırada 5 gün sonra Gale'i 850 kupa yapmışımdır.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Ya.
Oh, that's smart.
Ben ananı kıçlara boğayım gerizekalı. Senin bir tane, benim bir tane. Sadece yapacağımız şey pusarak ikinci olmaya çalışmak. Yani dolabilirse yapacağız diye bir şey yok.
Sweet dandy like cotton candy.
Yani genelde pusmaya çalışabiliriz. Bu adam nereye gitmeye çalışıyor? Öleceksin zaten. Ha, arkadaşını doğurmaya çalışıyor. Arkadaşı kaçacak. Gelecek öylece.
Ah, shoot.
Biliyorsun oğlum, ikisi de kaçar lan. Oh no.
Down I go.
Helal olsun. Ya abi nasıl ya? Yemin ediyorum nasıl olabilir? Ağzına sıçarım gerizekalı. Ya senin ben oynayacağın oyuna sıçayım ya. Şimdi birinci olmamız gerekecek. Gerizekalı ona da ölüyorsan sen Brawl Stars'ı bırak. Bırak Brawl Stars'ı gerizekalı ya. Yemin ediyorum tam bir mal. Bu videoyu böyle olan arkadaşına gönder. Yes. Aa, abi prolar var biz sıçtık.
I am a creature of the night.
Prolar var biz sıçtık bu arada. Mortis. Anam, oğlum Kit'i alırsın. Oğlum Mortis için en kolay adam Kit. Biliyor musun sen? Çok güzel kaçtın gerizekalı. Oğlum bu çalıdasın ya. Allah Allah. Bu çalıda bir yerdesin oğlum sen. Bak burada bak. Ben bu çalıda bir yerdesin dedim. Ben sana dedim be. Ben sana dedim. Senin can doldurmanın ben sana. Oy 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 oy. Adam 7 enerjili baksana. Çok fazla enerjili. Jili. Yok jilit. Yok jilatin. Oğlum arka enerji 6 enerjisi var, sıkıntı. Biraz sıkıntı olabilir. 6 değil lan 9. Ölüyorum. Malzeme sattı. Ya of ya.
Let's do this.
Doyayım da hemen. Hemen de doyayım da.
I am a creature of the night.
I'm a meter of the night.
Slow and steady wins the race.
Ya oğlum bak beni öldürme, beni öldürürsen senin ta ağzına alırsın. Sen niye ona dalıyorsun peki? Ay bir dakika bak şimdi sıkıntı var. Ya senin ben ananı. Arkadaşlar biraz bekleyin ya. Bir iki dakika daha bekleyin yani. Çok zamanınızı harcamayacağım. Burada sadece 2 saniye bir like atıp bir de abone olabilir misiniz?
I'm a coming, I'm a coming. Somebody call for Surge?
En sevdiğim karakter de eskiden ama şimdi en sevdiğim karakter G. Oğlum neden bütün maçlarda en az bir tane Dynamike oluyor? Neden? Neden bunu bana biri söyleyebilir mi? Ölme. Ölme, ölürsen ağzına sıçarım. Şimdi ağzına sıçtı. Oh no. Adam 9 enerji oldu. What the? Ya oğlum bir dur lan. Bir dur. Ya oğlum yanına gitme. Yanına gitme gerizekalı, çok tehlikeli. Hayır. Lütfen 4 saniye sadece. 3, 2, lan 1 saniye. Ya abi ya. İkinci olursak yetiyor abi, pus, direkt pus. Dalırsam gerizekalıyım, pus pus. Bunda full pusmak lazım. Bunda pusmazsam maçı kaybetme oranın %0. Yani 5. ya da 4. olma. Bir de 3. olma. Evet, birazdan benim takım arkadaşım gidecek. Ben de burada doğacağım. Sonra adamlar beni görecek. Çok mantıklı. Ağzınızı sıçayım ya. Bir de öldürüyormuş. Öleceksin ko. Kuti kuti kuti. Arkadaşlar. Şimdi 4 takım oldu bak, görüyorsunuz değil mi? 3 takım olunca dalacağım da şimdi zaman değil. Tamam bak. Bizim arkadaş öldürdü işte bu. Belki birincilik şansı. Belki birincilik şansı. Birincilik şansı, bir dakika. Şimdi birinci de olur. Malım. Ya ağzını sıçacağım ya. Aksesuarını sıçayım. O. Ya. Neyse. Şu anda tam altı değil mi? Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Şimdi sonraki bölümde görüşürüz. Görmeliyi götür.